Merhaba arkadaşlar. Bir C sınıfının Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası kutlanmasına hoş geldiniz. Her yıl on iki on sekiz Aralık günleri arasında kutlanan bu haftada insanlar tutumlu olmaya, yatırım yapmaya ve yerli malları, Türk malları kullanmaya özendirmektedir. Şimdi sözü Kerem arkadaşıma bırakıyorum.
Sevgili arkadaşlar, tutum malda, parada, zamanda gereksiz harcamalardan kaçınmaktır. Yatırım ise biriktirdiğimiz parayı gelir getirecek şekilde değerlendirmektir. Tutumlulukla cimriliği karıştırmamak gerekir. Tutumlu insanlar ihtiyaçlarını zamanda ve yeteri kadar alırlar. Eski eşyalarını kaldırıp atmazlar. Bir şekilde değerlendirirler. Kitaplarını, defterlerini parçalamazlar. İnsanlar zamanda da tutumlu olmalıdırlar. Zamanı boş geçirmemeli, yararlı işler yaparak değerlendirmelidirler. Kestane. Hoş değil mi kestane? Alırsın tane tane. Sırtını çizersin, kızgın güle dizesin. Pişsin tatlı tatlı ye, en güzel besin diye. Şimdi Vade arkadaşımızın şiirini dinliyoruz.
Zeytin. Ege'de zeytin yetişir, lezzetiyle bilinir. Var mı öyle sağlıklı? En güzeli zeytinyağı. Şimdi Baran arkadaşımızın şiirini dinliyoruz.
Havuç rengi güneş gibi, tavşanlar bilir işini. Havuçun arkadaş tadı var şeker gibi. Şimdi Beren arkadaşımızın şiirini dinleyeceğiz.
Kiraz, ülkemin dayanır yazına, renk renk görülür dalında. Kirazdır en sevdiğim yemiş, bayramdır bu meyveler bana ve arkadaşlarıma. Şimdi Cansu arkadaşımın şiirini dinliyoruz.
İzmir'in üzümleri sevilmez mi arkadaş? İnsanlara pek yarar, kursu var, yaşı var. Şimdi Derin arkadaşımızı dinliyoruz. Kayısı. Malatya kayısısı, yemişlerin nazlısı, pestili de yapılır, yiyenler pek bayılır. Şimdi Derinsu arkadaşımızın şiirini dinleyeceğiz.
Portakal, sulu sulu, içi vitamin dolu. Ad- Adana, Kozan, dört yol. Git ağaçtan ye bol bol. Şimdi Doruk arkadaşımızın şiirini dinliyoruz. Tatlı inci, pek güzel iri iri. Uma ama inci yer. Ağzı yaksın var. Şimdi kan arkadaşımızın şiirini dinliyoruz.
Erik, uzunca mor benekli, bir eriktir mündüm türü. Açık yeşil aranır, tatlı etinden ötürü. Şimdi Melike arkadaşımın şiirini dinliyoruz.
Ceviz, cevizi de unutma. Hmm, beslenmek zorundasın. Pestiline ıı, sar da ye. Kuvvet versin diyorsan. Şimdi Mehmet Alp arkadaşımızın şiirini dinliyoruz.
Elma, Amasya elmasıyım. Meyvelerin başım, al sır yanağım var, beni yersen kan yapar. Şimdi Mesut Hasan arkadaşımın şiirine geçiyoruz.
Nar, çiçek olur açarım, mercan gibi açılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz. Şimdi Sıla arkadaşımızın şiirini dinliyoruz.
Çilek, emri alem çileğim. Hayran eder göreni, kokusuyla yetinme sen de tatlı lezzeti.
Arkadaşlar tutumlu olalım ve yerli malı kullanalım. Aile bütçemize ve ülkemize katkıda bulunalım.